Bu dua kalbine huzur, evine bereket, hayatına ferahlık olsun inşallah. Rabbim ihtiyacın olanı hayırlısıyla nasip etsin, dertlerini dermanla değiştirsin, kalben amin diyen herkese rahmet ve kolaylıklar lütfeylesin. Destek olmak istersen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, bu anı bize nasip ettiğin için sana hamd ederiz. Kalbimizdeki tüm sıkıntıları, hüzünleri, korkuları sana teslim ediyoruz. Biz aciziz, sen kudret sahibisin. Biz bilmiyoruz, sen her şeyi bilensin. Sen kalpleri evirip çevirensin. Kalbimizi huzura, nuruna, rahmetine çevir Allah'ım. Allah'ım, bizi imandan ayırma. Doğru yoldan şaşırtma. Günahlarımızı bağışla, hatalarımızı ört. Bize affedilmeyi, affetmeyi ve affedilmeye layık olmayı nasip et. Evimize bereket, kalbimize huzur, bedenimize sıhhat, ömrümüze hayır ver. Ya Rabbi, dertlerimizi dermanda, gözyaşlarımızı sevinçle, imtihanlarımızı sabırla değiştir. Karanlığa düşen gönüllere ışık, umudunu kaybedenlere ümit, çaresiz kalanlara çare ol. İçimizde taşıdığımız ağır yükleri hafiflet, bize ferahlık ihsan eyle. Allah'ım, kalbimize merhamet, dilimize doğruluk, adımlarımıza istikamet ver. Bizi güzel kullarından eyle. Sevdiğin, sevindirdiğin, razı olduğun kullarından eyle. Ve Allah'ım, dua eden, amin diyen, gönülden dinleyen herkes için hayırlısını nasip et, şerliden muhafaza et. Kalplerimizi birbirine iyi kıl, sevgiyi, muhabbeti, kardeşliği çoğalt. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirati haseneten ve kına azaben nar. Amin, amin, amin. El Fatiha.